Hatay Emniyet Müdürlüğü görevlilerince göçmen kaçakçılığı suçlarına yönelik yapılan operasyonlar kapsamında tespit edilen ve Hatay-Belen yolunda durdurulan araçlarda ülkemize illegal yollardan girdikleri anlaşılan toplam on altı Suriye uyruklu göçmen tespit edilen ve Antakya-Belen yolunda durdurulan araç içinde ülkemize illegal yollardan girdikleri anlaşılan toplam altı Suriye uyruklu göçmen şahıs tespit edildi.
Devam et. Aç bacağını, aç bacağını.
Şüphelileri A T, M A, A A ve M A yurt dışı yasağı ve adli kontrol şartıyla serbest bırakılıp F H ise tutuklanarak cezaevine teslim edildi. Göçmen şahıslar işlemleri sonrasında İl Göç İdaresi Müdürlüğü'ne teslim edildi.
Yapın kelepçeli arkadaşlar, hadi.